Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri, Diyar Doğan ben. Efendim bugün Kaz Dağları'na doğru farklı bir bölgeye geldik. Kaz Dağları'na doğru Muratlar Mahallesi'ndeyiz. Muratlar Mahallemiz Bayramiç'e bağlı, Bayramiç ilçemiz Çanakkale'ye bağlı. Muratlar Mahallemizde 2 adet arsamız mevcut. Şu an birinci arsamızın içerisindeyim. Şu görmüş olduğunuz ağaçtan sınırı başlamakta ve ön tarafı resmi yol olarak gitmekte. Yerimizin birinci parçamızın yeri bu şekilde ve arkaya doğru ilerlemekte. Görmüş olduğunuz ağaca kadar ilerlemekte. İkinci parçamız hemen bunun altında başlamakta. Aplikasyonu yapılmış. Aplikasyon direkleri göstereyim. İkinci parçamızın aplikasyon direği kazıkları bu şekilde ve buradan başlamakta ve bu şekilde ilerlemekte. Evet, ikinci kazık burada. Üçüncü, dördüncü kazık ve son ağaca kadar gitmekte. Burada 700 metrekare bir arsamız mevcut. Hemen üst tarafta 770 metrekare bir arsamız mevcut. 2 adet imarlı, 2 kat imarlı arsamız mevcuttur. Ayrı ayrı alınabilir, tek kişi alınabilir. Sorunsuz, sıkıntısız bir yer. Yerimiz doğa içerisinde. Etrafını göstereyim. Bakın. Etrafı Kaz Dağları havasından esinlenerek çam ormanları ve meşe ağaçları, ormanları ile çevrili bir köy. Köyümüz hemen burası. Köy kenarı ve hala rüzgar esiyor. Bakın komşuları mevcut. Elektrik, su alımında sıkıntı yok. Yerimizin ikisi bir alındığı takdirde cüzi bir fiyat olacaktır. Ayrı ayrı da almak istediğiniz takdirde açıklama kısmına yazacağım. Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımda diğer detaylarına ulaşabilirsiniz.
Evet, dediğimiz gibi iki ayrı müstakil tapulu arsa. İki ayrı müstakil tapulu arsamıza iki tane arkadaş veya iki anlaşmayan bacanak olarak alabilirsiniz. Yerimiz imarı ile ilgili sıkıntı yok dedik. Ev yapabilirsiniz. İmarlıdır, müstakil tapuludur. Tek kişi olarak da alıp büyük bahçe olarak da kullanabilirsiniz. Bakın. Evinizi yaparsınız burada. Aşağı kısmını meyvalık, ön kısmını bahçe olarak kullanabilirsiniz. Evet, arsalarımız neredeydi? Balıkesir, pardon, Çanakkale, Bayramiç, Muratlar Mahallesi'nde. Çanakkale, Bayramiç, Muratlar Mahallesi'nde birinci parselimizin, arsamızın adası 127, parseli 22. İkinci arsamızın adası 127'ye 23. Ada parselden de bakabilirsiniz. Çanakkale kent rehberinden imar durumunu kontrol edebilirsiniz. Yerlerle ilgili detaylı bilgiye Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Telefon numaramdan bilgi alabilirsiniz. Yerimiz tam Kaz Dağları havasından bağ evi tarzında, köy evi tarzında iki katlı, tek katlı, müstakil bir şekilde yapıp yazlık kullanabileceğiniz harika bir atmosfere sahip bir yer. Oksijeni bol, etrafı komple yeşillikli ormanlarla çevrili bir yer. Evet efendim, bu yerimizin satışı ile ilgili Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan olarak ofisimiz Balıkesir Gönen merkezde. Anlaşıldığı takdirde her konuda yer gösteriminde olsun, imar kısmında bölümünde olsun, her türlü konuda yardımcı olabiliriz. Arsamızın yapımı, inşaat yapımı, izinleri vesaire bunlarla ilgili gene bilgi alabilirsiniz.
Çevresiyle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyla ilgili bize telefondan ulaşabilirsiniz. Telefon numaramız 0506 948 62 45. Bahçeli Hobi Evlerinden Diyar Doğan ben. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.